Betül Subaşı adlı izleyicimiz duygular süt üretimini ne derece etkiler demiş. Oldukça ilginç bir soru Betül Hanım'ın sorusu da. Duygularımız süt üretimini eğer ki olumluysa, kendimizi rahat, mutlu hissediyorsak elbette ki o olumlu yönde etkileyecektir. Bunu tam tersinden alırsak, eğer bir anne mutsuzsa, neşesiz, keyifsiz, ağlamaklı, sürekli depresif bir haldeyse, demin söz ettiğimiz gibi bir depresyon kliniğin içindeyse zaten sütünün çekilmesini bekleriz. Çünkü uyku düzeninde bozulmuştur, stres düzeyinden dolayı bütün hormonal dengesi alt üst olmuş olabilir. Dolayısıyla annelerin bu anlamda da sosyal desteğinin olması, psikolojilerinin, ruhsal durumlarının pozitif yönde gelişmesi, pozitif yönde desteklenmesi, depresyonları varsa tedavi edilmesi, kaygıları varsa bunların tedavi edilmesi onların süt üretimine de, dolayısıyla bebekleriyle daha güzel ilgilenmelerine de iyi gelecektir.